Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ne haber?
Ya abi sen?
Senden?
Ee, çok iyi abi.
Hepiniz iyisiniz inşallah. Oğlum bak kafa kamerasıyla çekiyorum bak. Hop, hepinizi aldım bir kayda. Kaçarınız yok. Oynama lan, arkamda biri var ha. Eyvah eyvah, kamerayla oynuyor. Her neyse bak. Çekiyorum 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 çektim. Öğrenci miyiz? Bu hiç öğrenciye benzemiyor.
Evet abi.
Sakallar, saçlar. Asker gibi duruyor yemin ederim. Bak asker o mu?
Asıl asker benim abi.
Hangi okul çocuklar?
Buca abi.
Ha, Buca'dan geldiniz.
Evet.
Aa, çok teşekkürler. Nereden buldunuz? Nasıl gördünüz? Ne yaptınız? Instagram.
Evet.
Instagram hep Instagram'dan mı?
Instagram'dan görürüz abi ya daha çok.
Aa, çok iyi. Sevindim ya. Vallahi mutlu oldum. Takip ediyor muyuz? Vallahi şu takip etmiyor gibi gözüküyor gözüme, değil mi? Ediyor mu lan?
Etmiyorum ben abi takip ediyorum.
Aç lan bakacağım lan.
Bu kahveden sonra edeceğim.
Bakacağım lan, takip ediyorum, inanmadım. Vallahi takip ediyormuş ya. Oğlum senin ekran niye pink?
Ben onu özel olarak ayarladım.
Abi bu adam
Abi ben yanaşmayayım oraya. O rengi, o renk biraz sıkıntılı. Hadi bakalım, afiyet olsun.
sağır abi.
Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol, sen de mi lan burada?
İyi abi.
Oğlum peşimden ne dönüyorsun sen ya? Beni rahat bırak. Bak orada güzel bir kadın var, ben ona gideceğim. Kanki çak. Şimdi bir şey soracağım ama delikanlı yapacak. Takip ediyor musun? Evet. Göster. Bak kayıt alıyorum. Vallahi kayıt alıyorum.
Instagram'da.
Instagram'ı göreceğim. Sen takip ediyor musun kanki? Etsene, ayıp ya. Çaktırmadan et. Ben görmeyeyim, sen çaktırma.
Tamam.
Heh. Biz oraya konsantre olduk, sen çaktırma lan. Heh. Bakayım ediyor musun? Vallahi ediyormuş.
Ediyor.
Sen ediyor musun kanki? Aa, bu da ediyormuş. Sağ olun çocuklar.
Görüşürüz.
Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sen nasılsın?
Şimdi biz YouTube kanalı yaptık. Ne yapıyoruz?
Abone oluyoruz. <laughs> Like atıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Abone oluyoruz, like atıyoruz.
Seviyorum sizi. Görüşürüz. Evet, YouTube kanalımız başlıyor. Ne yapıyoruz?
Abone oluyoruz.
Sonra like atıyoruz. Süpersiniz. Görüşürüz. Harbi söylesem beni takip ediyorum mu kanki? Bakacağım, inanmıyorum. Aç lan.
Açtım abi.
Vallahi takip ediyor sen. Oo, bu da takip ediyor. Sen ediyor musun lan?
Vallahi ben de Yok yok, ben ettim.
Sanki bir son dakika etti gibi değil mi bu? Ediyor ediyor. Bu ne yapıyor?
Artık takip o da takip
Ha, yeni takip ediyor. Evet. Çocuklar biz YouTube kanalı kurduk. Birkaç gün içinde yayına başladık ama daha tam değil, başlıyoruz. Ne yapacağız YouTube kanalında?
Beğeniyoruz. Beğeniyoruz, takip ediyoruz.
Bir de abone oluyoruz.
Aynen öyle.
Seviyorum sizi. Görüşürüz.
Bildirimleri de açıyoruz.
Aynen. Görüşürüz. Afiyet olsun. Evet, gezeyim böyle. Şimdi kardeşimin yanındayım. Ya ben geldim masana. Ne işin var telefonla ya? Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Nasıl gidiyor?
İyi vallahi abi. Çıktık geldik.
Vallahi bak seni kaydediyorum şu anda. Kafa kamerası tabii artist.
Saçları düzeltmek lazım.
Nereden geldin sen?
Kırıkkale'den geldim.
Ya Kırıkkale'den gelen kardeşimiz de var. Sevdin mi mekanımızı?
Vallahi abi mekan güzel, tatlı çok güzel.
Allah razı olsun.
Bombastik yedim, harbi güzeldi.
He. Ya güzel olduğunu biliyorsan sevdin mi? Önemli olan o.
Çok sevdim abi.
Afiyet olsun, sağ ol. Şimdi bir de Uzak Doğu'dan gelen arkadaşımız var. Uzak Doğu derken öyle Kore more değil.
Yani nereden geldin sen biraderim?
Kırgızistan.
Herkes diyor ki bu Koreli. Değil abi. Kırgız.
Kırgız mı?
Kırgız abi. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Kırgızca bir şeyler söylesene bana.
Кандайсыңар, достор, жакшысыңарбы?
Lan küfrettiysen döverim ha.
Ya küfür etmedim valla.
Tamam.
Nasılsınız dostlar?
Sen anlaşabiliyorsun değil mi bununla?
Evet abi.
Sen anlaşabiliyor musun bununla?
Evet, anlaşıyorum.
Siz anlaşabiliyor musunuz? Nereli bu?
Kırgızistanlı.
Bunu gören nereli diyor?
Koreli.
Ben de öyle. Ben de ilk tanıdığımda Japon dedim biliyor musun? Oğlum sen Japoncayı da öğren. Çünkü ben şimdi kır...
Dolandırayım değil mi?
Bir kelime daha söylesene Kırgızca.
Кандайсыңар?
Ne dedi lan, yine mi küfür etti bu?
Yok etmedi.
Bir tercüman bulacağım, bunları tercüme edeceğim, yarın ben sana soracağım.
Tamam.
Hadi bakalım, görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi Hollanda'dan gelen misafirimiz var.
Ben de gelmez diye umam.
Hugardık ne diyor?
Goed met u?
Görüyorsun Hollandacı da var.
Evet.
Başka ne diyeceğiz? Havarıdan başka kelime yok.
Bir tane var da boş ver onu.
O sansürlü hugardık ne diyor biliyoruz. Ee, nökündü kökün.
Kijk, kijken niet kopen. Nee.
Var abi var. Aktın taktın alamaktık bıraktık.
Evet.
Peki gidiyorum ne demek Hollandaca?
Ik ga.
Eka.
Hoi hoi.
Görüşürüz. Kızlar merhaba.
Aa, merhaba.
Bak nereye çıktınız? Kameraya çıktınız.
Kamera.
Bombası sevdin mi kız?
Çok güzel. Çok güzeldi.
Sen sevdin mi?
Ben çok bayıldım.
Afiyet olsun. Kahve nasıl?
Çok güzel. Benimki bitti.
Benimki beyaz
Ben çok hızlı
Gömdün.
çikolatayı.
içiyorum.
Bu zaten hemen lık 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 gömmüş vallahi. O ne kız?
Evet.
Gratis'e mi gittiniz? Ne onlar?
O sticker abi.
Sticker.
Ha ne var? Şirin, Şirin Baba var mı?
İster misiniz abi? Yok, hayır.
O zaman bana lazım değil abi.
Abi bir tane verelim abi.
Var mı Şirin Baba? Hadi bir tane hatıra alayım.
Nereye yapıştıralım?
Saklayayım bunu.
Tamam.
Nereye yapıştırayım? Bulurum ben bunu yapıştıracak bir yer. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Görüşürüz, tamam mı? Hadi bakalım. Aha. Kardeşime bir merhaba diyeyim ya. Sen nereden geldiydin? Memleketin nereydi bakayım?
Ben Bitlisliyim abi.
Ya biliyorum canım, söyledi, kameraya kaydediyorum. Bitlis'ten geldiğini biliyorum.
Bitlisliyim, abiyle yıllardır dostluğumuz var.
Kaç senelik arkadaşım sen ya?
on üç seneyi geçti.
Tarih olduk tarih.
Aynen öyle.
Sakalın yoktu lan. <laughs> Merhaba, hoş geldin size.
Çocuk.
Vallahi billahi sakalın yoktu, şuna bak. Hello.
Hi.
Where are you from?
California.
Oh, have you been Turkey before? Or first time in Turkey?
First time.
So you never been to my cafe, you coming the first time in my cafe as well?
Yes.
It's good. What you do here? You study or you be holiday?
Just visiting holiday.
For how many days?
Uh, maybe ten.
So you been izmir, have you been Istanbul or Antalya, Alanya or anywhere? Only izmir.
Yes.
It's good. Have you been Turkey before or first time? Just first time in Turkey. It's good. You enjoy it?
Yes.
Have a nice holiday for you. Nice to meet you. What's your name?
Angelina.
Nice to meet you, Angela. All the best for you.
Thank you.
Or also you're gonna follow my web page or Instagram. Name is, he gonna show you Papa Smurf, but Turkish writing Şirin Baba.
Okay.
Alright? See you later. Bak var ya, sizi var ya canlı kamerada yakaladım. Şu anda kayıttasınız oğlum. Kaçarınız yok. Tamam mı? Delikanlıca söyle. Seviyor mu lan bu kızı?
Duyamadım.
Seviyorum.
Ona söyle, bana değil.
Seviyorum abi.
Yayınlayacağım. Görürsün. Bak delil büyük. Bunu yayınlayacağım. Evet, İran'dan bir müşterimiz geldi. Hemen yakaladık. Onu da aslında soralım. Merhaba. İranca merhaba ne demek?
Selam.
Salam. Nasılsın ne demek?
چطوری؟
Çetori. Ne diyeceksin sen bana çetori deyince?
Selam چطوری؟
E ben ne diyeceğim?
قربونت diyeceksin.
Ne?
قربونت.
O, o ne lan?
Yani sana kurban olurum.
Küfür, küfür değil değil mi?
Yok.
Tamam, teşekkür ederim Nesin. Görüşürüz. Şimdi Şirin Baba beleş lokmayı nasıl çalar? Müşteri yakaladık. Lokma yiyorlar. Eşantiyondan yürüteceğim. Aha beleş. Beleş dayanamam. Ne yapıyorsun esas sen? Abi yemin ediyorum her gün bana soruyorsun abi ya.
Ne yapayım, kendime sorayım.
Sor sor sen ekmek parası sor.
Ha.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Hoş geldin. Ne haber birader?
Çok yorgunum abi.
Ne, niye yoruldun?
Mesaiden çıktım.
Tabii sabaha kadar dans dans dans.
Ben dans
Görsen çalış. Hadi lan. Üçkağıtçı seni. Abi bu adam misafir geldi değil mi? Bir dakika.
Hızlı hareket etti. Çok hızlı hareket etti ama ya.
Hadi sen, sen var ya çok üçkağıt yaptın.
Çok çok hızlı hareket etti ama.
Tuvalete kaçtın hesap ödemek için.
Vallahi çok hızlı hareket etti.
Kaydettim kaydettim. Bunu yayınlayacağım oğlum. Bittin sen.
Abi nakit her zaman öndedir.
Kardeşim ayağına sağlık. Adam ta Adana'dan geldi hesap ödetti. Vay vicdansız ya. Aha ya sizi yakaladım. Şimdi ilk soru.
Tamam.
Ama içinizden böyle elinizi şöyle göğsünüze koyun. İçten söyleyin.
Tamam söyle.
Takip ediyorsunuz mu kız?
Evet. Ediyoruz.
Gösterin.
Tamam hemen. Dur. Hemen gösterelim. Hatta yazdım.
Aa.
Sonuna kadar.
Süpersiniz.
Evet.
Şimdi yeni yeni bir şey başlattık. YouTube'da kanal açtık.
Evet.
YouTube kanalımız var. Ne yapıyoruz?
Takip ediyoruz. Takip ediyoruz.
Bir de ne oluyor? Abone oluyoruz.
Abone oluyoruz. Tabii ki. Videoları beğeniyoruz.
Videoları beğeniyoruz. Arkadaşlara da anlatıyoruz.
Tamam.
Linkimiz şeyde, Instagram'da.
Tamam.
Bak gir Instagram'a.
Hemen girelim. Hemen.
Heh, bak şu. Tıkla onu şimdi.
Evet.
Evet şimdi abone oluyoruz.
Ben abone oldum ama buradan olamıyorum.
Niye?
Bekle şimdi buradan açacağım.
Bak, tamam sen abone ol.
Tamam.
Sen de abone ol. Öpüyorum sizi. Kamerada bir el sallayın şöyle.
Ama kamera kapandı.
Açık o kayıtta. Kız gözlüğünü niye takmıyorsun sen?
Takayım hemen.
Tak. Tak ki millet seksi bir kız görsün. Hay maşallah. Öpüyorum sizi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanki görüyorsun değil mi? YouTube kanalımıza tuttu, götüreceğiz malı. Sen çay iç, biz burada çalışalım. Hayat sana güzel. Hadi bakalım.